Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Bakalım bu ay boğa burçları için falımızda neler çıkacak? Sevgili boğa burçlarının bu ayki fallarını yavaşça açıyorum. Bakın şöyle bir gözyaşı sıçramış sanki şuraya. Küçük bir gözyaşı dökebilirsiniz. Sevinç gözyaşı olabilir umarım. Direkt bir uzun yolunuz çıktı. Bu ay böyle uzun zamandır planladığınız, gidemediğiniz eğer ki bir yol varsa bu yola gidebilirsiniz. Çok temiz, çok ferah, çok hızlı olacak. Böyle aniden planladığınız bir ya da çok da planlamadığınız, hani böyle ani de gelişebilir aslında. Bir anda hızlı bir şekilde bir yolunuz çıktı. Çok da temiz, ferah bir yol. Bakın şöyle falımıza bir göz gezdirelim. Siz de bir görün. Çeviriyorum ben şimdi ama siz de gördüğünüz kadarıyla temiz bir fal çıktı. Ama böyle çok hareketli bir ay sizi bekliyor. Böyle ferah, böyle çok da sıkıntılı bir süreç geçirmeyeceksiniz büyük ihtimalle. Ama tabii bakacak olursak çok fazlasıyla böyle hareketli bir ay sizi bekliyor. Şurada ilk başta dikkatimi çeken bir figür var. Şurada böyle bir aslan, böyle bir at sanki kafasını böyle arkaya doğru çevirmiş. Hani böyle hızlıca bu tarafa yürürken kafası arkada kalmış. Ben şöyle düşünüyorum. Eğer ki size doğru gelecek bir muradınız varsa, yani böyle bir kısmet hayatınızdaki siz kendiniz yorumlamaya çalışın. Mesela sizinle görüşmek isteyen bir kişi vardır. O kişi tam size doğru gelirken kafası karışacak ve arkasına dönecek olabilir. Hani böyle kafasını karıştığı, size gelmek istiyor ama kafasının karıştığı bir durumla karşılaşabilir. Ya da işte bir iş görüşmesine gidersiniz. Her şey tam böyle sizin istediğiniz gibi olacakken bir anda böyle terse dönüşebilir olaylar. Böyle değişik bir böyle bir karmaşa yaşayabilirsiniz ama aslında bu at şeklinde olduğu için muradınıza ereceksiniz. Belki de belli bir sorundan sonra. Eğer ki beraberliği olan biriyseniz, hani böyle ilişkiniz tam güzel, her şey yolunda giderken bir sorunla karşılaşabilirsiniz. Çünkü böyle atınız böyle arkasına dönüp sanki kafası karışıp böyle başka bir yöne gidecekmiş gibi olmuş. Ama yine de ilerliyor. Bence muradınızda istediğiniz her neyse hayatınızda onunla baş başa kalacaksınız. İstediğiniz şeyle karşılaşacaksınız. Sadece küçük bir sorun olabilir. Bakın sanki böyle şeffaf havuzun içerisinde bir yerde birisi suyun içerisinde yüzüyormuş gibi ama tek başına kalmış. Böyle yani çok büyük bir sorun olmamak şartıyla böyle hani herhangi bir sorununuzda böyle temiz bir sorun ama hani böyle yatalak bir hastalık değil, çok büyük bir sorun değil. Herhangi bir şeyde böyle kendinizi yalnız hissettiğiniz, aslında hani çok da sorun olmasa bile yalnızlık hissi bazen şeydir ya, yani yanınızda birini istersiniz. Özellikle boğa burçları güven çok ister, güvenilir insanı yanında çok ister. Hani durum çok böyle temiz bile olsa, sular durulmuş, hani temiz bir dönemde olsanız dahi kendinizi yalnız hissettiğiniz bir ay geçirebilirsiniz. Böyle Bazen yalnız kalmak da iyidir. Hani belki de bu yalnızlık size iyi de gelebilir. Suların durulduğu böyle bir probleminiz varsa hepsini böyle atlattığınız bir dönemde kafayı dinlemek isteyebilirsiniz. Yalnız başınıza kalmak isteyebilirsiniz. Huzur isteyebilirsiniz. Bazı dönemler yalnız kalıp böyle kendi içimize dönmemiz bizi rahatlatabilir. Böyle bir dönem geçirebilirsiniz. Bakalım şurada şöyle bir E harfi çıkmış. Bakın siz de E harfi de böyle E harfiyle ilgili birinden haber alabilirsiniz. İsminde veya soy isminde E harfi olan biriyle ilgili birinden haber bekliyorsanız o haber size gelebilir. Bakın burada bir kartal gibi bir şey çıkmış böyle. Burada bir kafası böyle kartal kanatları da çıkmış. Bu da sizin hayatınızda ya size çok destek çıkan böyle kartal gibi kanatlarını açmış, sizi böyle koruyan, kollayan biri var ya da siz hayatınızda birini çok fazlasıyla böyle koruyup kolluyorsunuz. İnanılmaz derecede böyle yani iki kolunuzu kanadınızı açmışsınız, onu böyle sarmalamak ister gibi, onu koruyor gibisiniz. Hayatınızda öyle biri de çıkmış olabilir, ya sizi koruyan biri ya da sizin. Bence E harfi de onunla alakalı. Bu kartal gibi figürün altında çıkmış. Ya sizin koruduğunuz kişinin isminde veya soy isminde E harfi var ya da sizi koruyan kişinin isminde veya soy isminde E harfi çıkmış. Bu kişi çok güçlü bir kişi, bu koruyan kişi ve diğer kişiye çok fazla böyle destek çıkıyor. Bu ay büyük ihtimalle yine herhangi bir konuda ona çok büyük destekte bulunacak. Eğer bu sizseniz o kişiye çok fazla destekte bulunabilirsiniz bu ay içerisinde. Bu ay böyle hareketli, çok hareketli bir ay. Böyle iş konusunda sanki eğer çalışıyorsanız çok yoğun çalışabilirsiniz. Evdeyseniz arkadaşlarınızla ziyaretleriniz, evde değişiklikler yapabilirsiniz. Böyle sanki küçük küçük bir sürü işler çıkmış. Şöyle yorumlamaya çalışalım bunları. Şurada bir kadın var. Sanki kucağında da bebeği. Böyle karşısına da birini almış. Bakın karşısında biri dikelmiş. Eğer ki aile ortamında çocuklu, bebekli bir kadın varsa eşiyle böyle bir sorun yaşamış veya yaşıyor olabilir. Bu ay içerisinde yaşayacak olabilir. Böyle kafası önünde, bebeği kucağında, sanki böyle karşısındaki ona böyle dikelmiş ve biraz böyle asabi davranıyor gibi ama hani kadın da böyle biraz daha çaresiz ya da sessiz kalmayı seçmiş. Bir problem çıkmış, böyle küçük bir problem yaşayabilir. Onunla ilgili bir haber alabilirsiniz. Ama bakın onun arkasında yine kartal figürü çıkmış. Kartal gibi o kadına destek çıkan bir insan var. Ailenizde eğer böyle çocuklu bir kadın eşiyle sorunlar yaşıyorsa onun arkasında ona destek çıkan biri var. Arkadaşı olabilir bu, ailesinden biri olabilir. Sıkıntıdaki bu kadına destek verecek. Ona büyük ihtimalle ya maddi ya manevi bir şekilde destekte bulunacak sorunları olan bir kadına. Bu haneden birine çıkmış. Yani aileden çok uzak biri değil. Ya çok çok yakın dostunuz ya da aileden biri ya da sizin hayatınızla ilgili bir probleminiz, bir sorununuz varsa eşinizle ilgili bir kişi destekte bulunacak size bu konuda.
Bakalım, bakın şurada iki kişi böyle temiz bir konuşma çıkmış. Hani böyle karşılıklı iki kişi temiz bir konuşma yapabilirsiniz. Eğer ki böyle yine E harfi çıkmış. E harfi şurada da var. Yani E harfi ile ilgili birinden güzel bir haber alacaksınız bence. Israrla böyle bir E harfi çıkmış falda. Şurada da bakın ayakta bir insan çıkmış sanki. Böyle ellerini kollarını kaldırmış. Bakın burada da bir kişi elini kolunu kaldırmış ama bu artık böyle kaçıyor. Böyle bir hareketli bir ortamda kalabilirsiniz. Eğer iş yerinizde bir sorunuz varsa büyük bir tartışmaya neden olabilir bu sorunlar. Sorunu yaşıyorsanız eğer ya da aile içerisinde böyle artık sinirden, öfkeden elini kolunu kaldıracak şekilde böyle tartışmaların yaşandığı bir ay geçirebilirsiniz. Yani böyle bir karmaşa da çıkmış. Böyle bir erkek özellikle böyle kolunu kaldırmış artık böyle isyan eder gibi. Hatta iki erkeğin kavgası gibi bu. Böyle hani bir kadın bir erkek değil de iki erkeğin böyle tartışmasına şahit olabilirsiniz. İki kişinin tartıştığı bir dönem. Eğer ki şöyle diyelim, eğer ki bekar biriyseniz ve hayatınızda biri varsa, başka biri de sizinle birlikte olmak istiyorsa ya da işte hayatınızda biri yoktur, iki kişi birden şu anda karşınıza çıkmıştır. Böyle bir şey de yaşayabilirsiniz. Çünkü böyle iki kişi sanki bir şey için tartışıyor, savaş veriyor gibi çıkmış bu figürler. İki erkek. Eğer ki bekar biriyseniz ve bayansanız iki erkek sizin için böyle düello söyleyemedim. Tutulabilir, tutuşabilir derler ya, hani böyle belki de onun anlatmak istiyor buradaki figürler. İki kişi sizin için böyle savaş verebilir. İki kişinin arasında kalabilirsiniz. Yine E harfi bunun yakınında olduğu için E harfi olabilir bu kişilerden birinin. Bakın burada da E harfi çok bariz çıkmış. Şurada da E harfi kartalın altında ve şurada da. Yani E harfi ile ilgili bir bakın. Sizin de eğer yorumlara yazarsanız sevinirim. Öyle bir beklentiniz, birinden haber bekliyorsanız, yani yalnız biriyseniz E harfinden birinden sizin için savaştığını öğrenebilirsiniz. E harfinde biri sizi koruyor olabilir ya da siz koruyabilirsiniz öyle birini. Bu şekilde çıkmış. Onun haricinde bakın bir de şurada ben çok bariz bir şekilde böyle bir deniz atı şahlanmış gibi ayakta kalkmış görüyorum. İstediğiniz bir şey ama böyle çok büyük bir şey değil bu böyle. Ama istediğiniz, uzun zamandır belki beklediğiniz, istediğiniz bir şeyle ilgili güzel haber alacaksınız bu ay. Böyle atınız şahlanmış, hani böyle muradınıza ereceksiniz, güzel bir haberle karşılaşacaksınız. Hani sizin hayatınızda her neyse siz ona göre bir yorumlayın. Güzel bir haberiniz olabilir. Bir de şurada böyle bir Bir figür var. Böyle bir aslan gibi, bir boğa gibi ama böyle bir yere yukarıya tırmanmak istiyor. Sanki böyle bir şey için mücadele ediyorsunuz. Hani yukarıya tırmanmak için. Bu yukarıya tırmandığınızda belki ailevi ilişkileriniz çok daha iyi olacak. Onun için savaş veriyorsunuz. Yani savaş vermek değil de onun için tırmanıyorsunuz ve çabalıyorsunuz. Yukarıya çıkmak istiyorsunuz. Ya da bir iş sahibi olmak istiyorsunuzdur, kariyer sahibi olmak istiyorsunuzdur, daha çok para kazanmak istiyorsunuzdur. Hani böyle bir şeyin mücadelesi var sanki. Ama yavaş yavaş da yukarıya doğru çıkıyorsunuz. İstediğiniz şey de zaten muradınız da böyle deniz atı da ona çok yakın çıkmış. İstediğiniz başarıyı da elde edebilirsiniz. Güzel bir gelişme olabilir sizler adına. Ama genel anlamıyla bu falda ben böyle çok da şey göremedim. Yani böyle olumsuz hiçbir şey yok. Yani böyle küçük sorunlar falan tabii ki de çıkmış ama genel anlamıyla böyle çok temiz bir fal. Siz de hani yorumlarınıza yazın. Benim göremediğim şeyler varsa. Ben böyle temiz gördüm. Çok fazla da bunu böyle bu falı uzatmak istemiyorum. Çünkü güzel şeylerin olacağı bir ay diye düşünüyorum. Umarım öyle olur. İyi düşünmek lazım zaten. Sizler zaten boğa burçları güvenirseniz, güvendiğiniz insanlarla birlikteyseniz ilişkinizde çok mutlu olursunuz. Güvendiğiniz bir iş yerinde çalışıyorsanız çok mutlu olursunuz. Güven sizler için her şeyden daha önemli. Pardon. Bakın şurada böyle boynunu bükmüş kocaman bir insan duruyor. Çok net bir şekilde bunu görebiliriz. Bir insan ki bu çok böyle ya koca yürekli böyle çok biri ya çok güçlü biri, psikolojik olarak böyle çok güçlü, herkese destek veren, temiz kalbi olan biri. Ama o kadar böyle içi sıkılmış ki böyle masum ve durgun bir şekilde ayakta, yine ayakta dimdik duruyor ama böyle artık böyle bir şey için sıkılmışsınız, sıkılmışsınız böyle artık bir şey yapmak da istemediğiniz bir dönemdesiniz ve sanki olayları akışına bırakmışsınız gibi. Burada da yine böyle bir E ile L harfi karışık bir şey çıkmış. Yüreğinizin içinde böyle sanki böyle tam kalbinizin ortasında bir harf çıkmış ama o harfi siz kendiniz bir Y harfi gibidir tersten bakınca şuradan. Buradan bakınca N harfi. Kalbin tam üstünde bir harf çıkmış. Bir insanı düşünüyorsunuz sanki. Yüreğinizde böyle hep bir insan. Onunla ilgili bir şey düşünüyorsunuz. Hani bu ay sanki böyle kendinize değil de işte hayatınızdaki kişiyi, sevgilinizi, aşkınızı, çocuğunuzu, biriyle ilgili işsizlik, parasızlık olabilir ama sanki başka birini daha çok yüreğinizde düşündüğünüz, hani böyle yüreğinizin yandığı bir ay geçirebilirsiniz. Böyle hani ben bir şekilde iyi olurum, ben zaten güçlüyüm, ayaktayım, dimdikim ama hani böyle kalbimdeki kişi iyi olsun, işte o yüreğimdeki kişi mutlu olsun dediğiniz bir ay geçirebilirsiniz. Hep böyle kalbiniz başka birini içine atacak ve onu düşünecek sanki. Bunun haricinde burada böyle küçük küçük balıklar çıkmış. Küçük haberler, güzel, temiz haberler alabilirsiniz.
Şurada da böyle bir <clears throat> küçük bir kaplumbağa çıkmış. Kaplumbağa şöyle kafasını kaldırmış hareket ediyor, gidiyor gibi. Böyle küçük bir yer değişikliği yapmak isteyebilirsiniz ama hani böyle çok büyük bir değişiklik olmayacak. Hani böyle başka bir şehre gitmek, çok uzaklaşmak gibi değil ama bulunduğunuz çevrede, yine yakın çevrede bir iş bulabilirsiniz. Yakın çevrede bir ev bulabilirsiniz. Böyle çok yakın küçük bir değişiklik yapacaksınız ya da yapmak için planlayacaksınız ama bu çok küçük çıkmış, çok büyük bir plan değil, çok büyük bir uzaklaşma olmayacak belki de. Ama genel anlamıyla güzel bir fal çıkmış. En azından olumsuz, temiz, olumsuz bir şey çıkmamış. Daha temiz çıkmış. Umarım her şey gönlünüzce olur. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.